Kurbanları kesip çalışanlara dağıttık.
Mahalleye de dağıttık mı? Bir de yardım kuruluşları var.
Yarın halledeceğiz.
Ne haber Aynalı?
İyidir. Bu yılbaşı sofralarda hindi değil et olacak.
Ne yaptın, hallettin mi?
Ha, hallettik, hallettik. Ucu ucuna yetiştirdik ama hallettik.
Bu teminat için bankaya para yatırdınız mı?
Muhasebeci halletti o işi.
Elindeki ne?
Ha. Ya bu açık artırmaya katılım belgesi. Her şey hazır.
Yılmaz, yalnız gitmek istediğine emin misin?
Evet. Karşısına tek başıma çıkacağım. Attığı her adımda peşinde olduğumu anlasın.
Cem almış. Bunu sana iletmemi istedi. Canım kızım, o kadar sevindim ki anlatamam.
Neye sevindin?
E Cem'in sana evlenme teklif etmesine. Kabul edeceksin değil mi? Kızım.
Hayır anne. Kabul etmeyeceğim.
Neden?
Çünkü sevdiğim o değil.
Bak kızım. Şu anda düşünmen gereken bir de bebeğin var. Sevgi gibi bir lüksün olamaz. Cem'in yaptığının farkındasın değil mi? Seni sorgusuz sualsiz kabul ediyor. Hangi erkek yapar bunu?
Haklısın. Ama bu yüzden onunla evlenecek değilim.
Kızım herkes aşk evliliği yapmıyor. Hem bakarsın zamanla sen de onu seversin.
Ben Yılmaz'dan başkasını sevemem anne.
Ondan başka bir hayat yok sanıyorsun değil mi? Geleceğini mahvediyorsun kızım, anlamıyor musun?
Bu benim hayatım. Bırak kararlarımı ben vereyim.
Nerede benim o güçlü, ne yaptığını bilen kızım? Cem'le yeni bir hayata başlayabilirsin. Bir kadını ancak seven bir erkek mutlu edebilir. Bunun kıymetini bil. Unutma ki biz tanınan bir aileyiz. Sadece kendini değil bizi de düşün.
Tekinerler rezil olmasın diye Cem'le mi evlenmeliyim?
Ya bu çocuğu aldıracaksın ya da Cem'le evleneceksin. Başka yolu yok.
Satıyorum. Yok mu artıran? Evet beş yüz oldu. Satıyorum. beş yüz yirmi beş bin verdiler. Evet satıyorum. beş yüz elli oldu. Evet, yok mu artıran?
Umarım biz alırız.
Satıyorum.
Bizden başka alabilecek kimseyi göremiyorum.
Evet, artıran var mı? Satıyorum. Satıyorum. Yok mu artıran?
beş yüz yetmiş beş verdiler. Evet satıyorum. altı yüz verdiler. Satıyorum, satıyorum. Yok mu artıran? Satıyorum, satıyorum. altı yüz yirmi beş verdiler. Evet, altı yüz yirmi beşe satıyorum. Bu değerli araziyi altı yüz yirmi beşe satıyorum. Satıyorum. Sat.
Ne işi var bu adamın burada?
Yok mu artıran?
Bilmiyorum. Herhalde listeye sonradan girdi.
Satıyorum, satıyorum. Sat. altı yüz elli oldu. Yok mu artıran? Çok değerli bir arazi. Evet, altı yüz elli satıyorum. altı yüz yetmiş beş verdiler. Evet. Satıyorum. Satıyorum. altı yüz yetmiş beş verdiler. Evet. Satıyorum.
Çok sıcak bir ev.
Teşekkür ederim.
Evler sahibinin kişiliğini yansıtırmış.
Bu bir iltifat mı şimdi?
Boya yapmak zevkli mi bari?
Evet, eğlenceli. Denemek ister misin?
Ben mi?
Hı hı.
İsterim ama...
Sen stilist değil misin? Hadi duvarıma şöyle güzel bir şeyler çiz.
<laughs> İstersen kostüm çizeyim.
Ben dalga geçmiyorum. Bir şeyler çizersen duvarımı da sıkıcı olmaktan kurtarırsın.
Nasıl bir şey istiyorsun? Yani çiçek, kuş falan gibi mi?
Hayır, içinden ne geliyorsa Filiz. Hayat senin için ne ifade ediyorsa. Çıkarken terapi ücretimi isterim ama.
Evlenme teklifi aldım.
Tebrik ederim.
Sevmediğim bir adamdan.
Boş ver gitsin o zaman. Düşünmeye değmez. Boyalar burada.
Satıyorum. Çok değerli bir arazidir. dokuz yüz yirmi bin verdiler. Evet, yok mu artıran? Satıyorum. dokuz yüz otuz oldu, evet. dokuz yüz otuz oldu. Evet, yok mu artıran? Satıyorum. Çok değerli bir arazi. dokuz yüz otuz oldu. Satıyorum. Evet, dokuz yüz kırk verdiler. dokuz yüz kırk bin Y T L'ye satıyorum. Evet, yok mu artıran? Satıyorum.
Çok hızlı gidiyorsun Cem, dur artık.
Satıyorum.
Sen karışma.
Sat. dokuz yüz elli oldu. dokuz yüz altmış, evet. Evet, satıyorum. dokuz yüz yetmiş oldu, evet. dokuz yüz seksen oldu, evet. Satıyorum. Satıyorum. dokuz yüz doksan satıyorum. Evet. Satıyorum. Satıyorum. Sat. bir milyon oldu. İnanılmaz bir rakam. İnanılmaz bir rakam. Evet, satıyorum. bir milyona satıyorum. Evet, bir milyon. Satıyorum.
Ne yapıyorsun Cem?
Bu değerli araziyi satıyorum.
Fiyat neredeyse üç katına çıktı. Daha fazla arttıramayız.
bir milyona satıyorum. Evet, sattım.
Kıran kırana maç çıkartmaya helal olsun. Tebrik etmek lazım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Tebrik ederim.
Sağ olun. Teşekkürler.
Tebrik ederim beyefendi.
Tebrik ederim. Ama sen de beni tebrik etmelisin. Yakında evleniyorum. Hem de kiminle biliyor musun? Filiz'le.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.